Evet arkadaşlar merhaba, Blade ve Firarda kanalına hoş geldiniz. Şimdi yeni bir videoyla tekrardan karşınızdayım. Balığın adresi, taze günlük balık yemek istiyorsanız Poyraz Balıkçılığa geleceksiniz. Aynı konumda, aynı bölgede, aynı yerde. Bunlar mevcut, bulabilirsiniz. Poyraz Balıkçılık'ta günlük taze Norveç somonuna kadar, istiridye mantarına kadar, hamsisi, kefali, alabalığı hepsini burada bulabilirsiniz, mevcuttur. Şöyle ben içeride size göstereyim. Seçenekleriniz. Norveç somonu var, kalamar var, Karadeniz somonu var, açık deniz levreği var, kalkan balığı bile var bak. Bunları burada Poyraz Balıkçılık'ta bulabilirsiniz arkadaşlar. Taze ve günlük balık yemek istiyorsanız Poyraz Balıkçılık'a geleceksiniz. Burada her damağa, her zevke uygun mevcut sunumlar vardır arkadaşlar. Hamsimiz var burada, Karadeniz hamsisi. Çeşme sardalya var. Çok güzel balıklarımız günlük. Tadabilirsiniz. Barbun var. Barbun sevenler için söylüyorum. Arkadaşlar taze balık her yerde bulunmuyor biliyorsunuz. Bu adamlar bu işin duayeni. Balıkçılığın. Ben genellikle çupra tercih ediyorum. Alabalık tabii damak zevkinize kalmış bir şey. Onu siz bilirsiniz. Gelecek adres, konum olarak belirteyim. Türkiye İstatistik Kurumu'nun altında, Naz Bayrağı'nın üstünde, Gümüşçay Caddesi üzerinde bulabilirsiniz. Giderken solda, gelirken sağda arkadaşlar. Taze ayıklanabiliyor, temizlenebiliyor. Hiç uğraşmıyorsunuz. Sadece ver fırına gitsin. Yiyorsunuz, taze taze yiyebilirsiniz arkadaşlar. Balığın adresi Poyraz Balıkçılık.
Teşekkürler.